Neler ne kadar güzel.
Sıcak ülkelere gidiyorlar.
Evet.
Biliyor musunuz ben kuş tutabiliyorum.
Aa, çok güzeller.
Biliyor musun Lina ben kuş tutabiliyorum.
Ya tamam susma. Bak bak sus. Çok güzel. Evin üstüne kondu.
Bu, bu, bunlar niye geldi biliyor musunuz mu? Bak orada evlere kondular bak.
Ne?
Sığırcık havalar soğuyacak. Onların işaretini veriyorlar bize. Bun, tabii bu, bu ne gün sığırcıklar
Ay ne çok bu kadar ilk defa görüyorum.
Ben de.
sürü halinde gezer ya.
Ben hiç görmedim. İlk defa.
Harika ya.
Ben de ilk defa görüyorum.
Bak bak bak.
Ben de ilk defa görüyorum.
Ay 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 şuraya bak.
Çatıya kondu hepsi.
Oo. Aynı doğum günü pastası şeyler gibiler. Doğum günü kutlu olsun. Kuşlar doğum günün kutlu olsun kuşlar. Oo, daha çok geldi.
Yine bak bakayım.
Doğum günün kutlu olsun kuşlar.
Sen de bak Cansın. Ebrar sen de bak Ebrar.
Anne uyumaya gidiyorum ben. Uyumaya gidiyorum. Oo! Üstümüzde var. Sıcak ülkelere şimdi gidiyorlar.
Arkadaşlar keşke biz orada yaşasaydık. Değil mi? Şu üst katta.
Çatıda yaşayamazsın ki.
Uyumaya gidiyorum anne ben uyumaya gidiyorum anne.
O zaman şöyle bakardık. Oradaki bir sürü kuşları görürdük.
Anne. Ben uyumaya gidiyorum.
Ay şu muhteşem görüntü ya.
Anne alma ne olur alma.
Gittiler bak. Hepsi bir anda gitti gördünüz mü?